Gülüver, gülüver. Ayşe Hanelçi. Şanlıurfa'dan gelmişiz. Kayısı için topluyor kayısı burada. Halimizi görüyorsunuz. Yetkililerde bir yardım istiyor. Bize yardım etsinler. Lavabomuz kapalıdır. Banyomuz yok. Toprağın içindeyiz. Çoluk çocuğumuz hepsi perişan olmuş burada.
Sait Hanılcı, ben Urfalıyım. Malatya'yı Aşağıdağ'a geldik. Gülpınar yoluna. Bu çamurun içindeyiz. yirmi dört saat bu çocuklar hep enfeksiyon kapıyor. Bize iki kamyon, üç kamyon mıcır lazım. Banyolarımız yok, tuvalet yok, lavabo yok. Tek bize iki tane musluk getirmiş, diğer de hiçbir şey burada yok.
İsmim Çiçek Bozdağ. Biz Şanlıurfa Siverek'ten gelmişiz. Dört çocukla gelmişiz. Elektrik yok, su yok, rezillik. Çadırlar sürekli rüzgar geliyor çadır. Bazıların çadırları kalkıyor, bazılarınki banyosu kalkıyor. Biz gidiyoruz, çırıp çıplak çadırlar kalıyor. Gelmişiz buraya, elektrik vermiyorlar, su vermiyorlar. Yömyesi de az. Biz yani bu rezilliği çekiyoruz, gene fayda etmiyor.
İsmim Şahin Süstan, Şanlıurfa Siverek'ten buraya gelmişiz, Aşağıdağ'a, Malatya çalışmaya gelmişiz. otuz beş kişiyiz. Sıcak. İşte böyle devam ediyor. Sabahtan saat dörtten kalkıyoruz. dört buçuğa kadar, beşe kadar buradayız. Bu sıcağın altındaki. E, banyo burada yok, tuvalet yok, elektrik yok, su yok. Kimse elektrik vermiyor, su vermiyor. Rezilliktir işte. Böyle devam ediyor. Fakirlik görevlisi de budur işte.
Yani.